Gençler, videoya başlamadan önce sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Bir video analizlerine gireyim dedim arkadaşlar. Ve böyle bir manzara çıktı karşıma. Gördüğünüz gibi izlenme süresi dakikada abone olmayan kullanıcılardan tam %96,5 izlenme gelmiş. Sadece %3,5'lik bir abone olan kullanıcı sayımız var. Bunları bir 90'a çeksek sizinle beraber, yani abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar videoya geçmeden önce. Yani bu çok büyük, yüksek bir rakam. Yüksek bir oran arkadaşlar. Abone olup hemen videoya devam edebiliriz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün yine efsane bir videoya daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlere kalıcı M24 desen almayı göstereceğim. Çok hızlı bir şekilde yapacağız bunu ve hepinizin bir M24 deseni olacak kalıcı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapayım. Bu videoya en az 250 like bekliyorum. Hemen videoya like atıp videoya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bir de bildiğiniz gibi bir etkinliğimiz vardı. Gençler, videoya kısa bir ara veriyorum. Bildiğiniz gibi UC etkinliğimiz vardı ve konsepti değiştirmiştik. Video bir sayı değil birkaç tane sayı koymuştuk ve hepsini tek tek bana Instagram'a ulaştırana UC'sini gönderiyordum. Bu arkadaşımız ilk yazmış. Ona göndereceğim. Bir de kaç tane olduğunu söylemedim. Bu arkadaş hepsini tek tek izlemiş ve 5 sayı koymuşum. 5 tanesini de bana tek tek yazıp göndermiş arkadaşlar. En başta şöyle normal kod şeklinde yazmış. 23, 34, 90, 92, 97. Sayı budur yazmış. Sonra 1, 2, 3 falan yazmış sıralamayı. Hepsini alt alta yaz dedim direkt. Ve böyle alt alta yazmış arkadaşlar. Abone olup bildirim açtı mı diye sordum. Evet yazmış. Bak atlattın mı diye sordum videoyu hiç. O da hayır dedi abi falan filan. ID'sini yazdı. Diğer videoda sana göndereyim dedim. ID'sini de buraya yazmış arkadaşlar. Arkadaşımızın ID'sini kopyalayalım. Ödeme sayfasında biz videoya devam edelim arkadaşlar. Arkadaşımız ID'sini de kopyaladık arkadaşlar. App'in kodumuzu da kopyaladık ve şuraya bir yapıştıralım. Şimdi arkadaşlar siz de katılmak istiyorsanız bakın videoya birkaç tane sayı koyacağım arkadaşlar. Sayıların kaç tane olduğunu söylemeyeceğim. O şekilde abi birinci sırada bu, ikinci sırada bu, üçte bu falan filan. Sırasıyla yazarsanız arkadaşlar size direkt ilk yazarsanız UC'nizi gönderirim. Yani bunu yapmamın amacı bir sayı koyuyordum. Millet direkt bir sayı arıyordu video atlatarak falan. Hızlı buluyordu ve video tamamıyla izleyenlere bu haksızlık oluyordu. O yüzden böyle bir yöntem denemek istedim. Bu şekilde siz de UC kazanabilirsiniz. Zaten yapmanız gerekenler çok basit. Sayıları bulmak, videoya like atmak ve kanala abone olup bildirimleri açmak ki atacağım diğer videolardan siz de hemen izleyip sayı bulup UC kazanın arkadaşlar. Birkaç kere arda arda kazanan arkadaşımız oldu. Ama iki kere arda arda kazanan göndermiyorum arkadaşlar. Birincide yolladıysam üçüncüde tekrar yollayabilirim. Yani sıradaki videoda gönderemem.
Böyle de bir kural koydum kendimce. Şimdi arkadaşımız bir UC'sini gönderelim. Doğum tarihimizi istedi bizden. 13 Haziran. Bunları da tik atalım. Buraya alınsın mı dedi. Tamam. Arkadaşımıza UC'mizi gönderdik arkadaşlar. Yazalım. Royal Pass istemişti benden de Royal Pass çekiliş var. Ona katılsın çekilişe. Yusuf çekilişe katıl kardeş. Gönderdim. Kardeşim kontrol edebilirsin. Nokta gönder. Size bu arkadaşımız gibi UC kazanmak isterseniz dediklerimi yapın ve UC kazanma fırsatı yakalayın arkadaşlar. Hemen videoya devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşımıza UC'mizi gönderdik. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bir de açıklama kısmına size ID'mi verdim. ID'imden arkadaşlık isteği atarak klanımıza siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Klanımızı full tutmaya çalışıyoruz. İstek atan herkesi tek tek kabul ediyoruz arkadaşlar. Siz de istek atarak klanımıza katılabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Şimdi bakın Avrupa değil. Bunu bir Orta Doğu seçelim. Ben Orta Doğu oynuyorum. Orta Doğu seçtik. Play Lab'dan arkadaşlar buradan neyi seçtik? Ağır silah. Tek girmenizi öneririm. Çünkü daha hızlı bir şekilde yaparsınız. Neyse ağır silah moduna girdik. Tamam. Arkadaşlarımızla da anlaştık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bir başlayalım. Oyunda devam edelim. Oyuna giriş yaptık arkadaşlar. Şu anda lobideyiz. Arkadaşlarımız da bizi takip ediyor şu anda. Bakın nereye atlayalım? Böyle güzel bir kimsenin bizi göremeyeceği bir yere atlayalım. Hatta uçağa en yakın olan ilk atlayacağımız yere. Tümü açık kalmış pardon. Şöyle şuralara bir yere atlayalım arkadaşlar. İniş yaptık arkadaşlar. Bize gereken olan tabii ki de RPG mermisi veya bildiğiniz gibi şey olabilir. Bomba daha işinize yarar. Sizi daha fazla, daha hızlı bayıltır sizi arkadaşlar. Arkadaşlarımızla biraz da anlaştık. Bombayla kendilerini öldürecekler arkadaşlar. Bakın biz böyle hızlı hızlı bir kendimizi öldürelim.
O da kendini bayılttı. Bu da kendini bayıltsa arkadaşlar, yani o da bayılsa biz hepimiz öleceğiz. Bir numara kendini bayılsın. Aynen, o da kendini öldürdü. Bakın biz birkaç el daha oynayalım isterseniz. Video öyle devam edeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diyelim ki biz 200 maç tamamladık. Tamam, 200 maçımızı biz tamamladık. Bize ne verecek görevlerden? Başarımlar. Buradan şu kısma tıkladığımız zaman 200 maç yaptığımızda bize Evo teknisyeni taktisyeniymiş. Teknisyeni sanıyordum ben. Taktisyeniymiş. 5 verecek ve 5. de arkadaşlar, yani 200 maç tamamladığımız zaman da bize bir adet M24 kalıcı desen verecek arkadaşlar. İsterseniz ben bir M24'ü size göstereyim. Muhtemelen biliyorsunuz hepiniz normal Evo maçı oynayarak kazanmaya çalışıyorsunuz bunu. Bakın şurada nerede? Aynen bakın şu M24 var ya. Alacağız M24 bu arkadaşlar, efsanevi hem de ismi neymiş? Kadim desen M24.
Onu kalıcı bir şekilde alacaksınız arkadaşlar. 200 maç bir gününüzde almaz. Bir günde direkt vurursanız çıkarsınız. Şey yapıyorduk biz önceden. Zombi modu vardı. Oradan direkt uçak dışına atladığınız zaman canınız gidiyordu ve ölüyordunuz. Öyle daha hızlı kasıyordu. Şimdi ise en hızlı yöntem bu. Böyle yaparak M24 alabilirsiniz. Ben biraz baktım, en hızlı şekilde böyle kasılıyormuş. Siz de bu şekilde yaparak kazanabilirsiniz. Bir de tekrardan söyleyeyim, videoya birkaç tane sayı koyacağım. Yani kaç tane koyduğumu söylemeyeceğim. Onları bana videoda gördüğünüz şekilde atana, UC'sini ilk atana göndereceğim zaten arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmak zaten şart. Hepinize iyi günler.
Hanging from the yard arm.